Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta bugün Kırşehir'deyiz. Çok güzel, çok modern bir lakun tesisi danışmanlığını yaptığımız bir işletmeye doğru gidiyoruz. Geyiklibaba Lacaune işletmesine gidiyoruz. Dolu dolu bir gün geçecek. Ben de bugünü sizlerle paylaşmak istedik. Yarın da Sakarya Albağ'da Asaf işletmesinde olacağız. Aynı güzellikte, devasa büyüklükte bir işletmede olacağız. Şimdi çok az bir mesafemiz kaldı. Birazdan çiftliğimizde olacağız. Videoyu da orada devam ederiz. Evet, çiftliğimize geldik. Oldukça yoğun bir gün bizi bekliyor. Birazdan işlere başlayacağız. Sizi de şöyle işletmenin içerisinden görüntüler göstereyim. Yeşil olan bina sağımhanemiz ve idari binamız. Sol taraftaki ana binamız. Buraya yeni bir bina daha yapılıyor. Hemen sağ tarafta traktörler için, tarım alet edevat ekipmanları için bir kuruluğumuz var. Burası çoban evimiz. Aynı zamanda sol tarafta da şimdi samanlığımızı göreceksiniz. Hadi bakalım, işbaşı düştü arkadaşlar. Arabayı park edip işe başlayalım. Önce koçlarımızı tek tek numaralıyoruz. Çünkü tek tek elde sıfat yöntemiyle koçlama yapacağız. Birazdan ne işe yaradığını hep birlikte göstereceğim arkadaşlar. Şöyle koçlarımızı boyamaya devam edelim. Bu numaralar tüyler uzayana kadar üstlerinde kalıyor arkadaşlar. Birazdan onları sisteme de bu şekilde kaydedeceğiz. Küpe numaralarıyla beraber sırt numaralarını bilgisayara kaydedeceğiz. Dolayısıyla artık bir daha bilgisayarda onları sırt numaralarından tanıyabileceğiz. Çok basit. Kendiniz de yapabilirsiniz. Satın da alabilirsiniz. Her yerde satılıyor. Yağlı boya alıyorsunuz arkadaşlar. Hafifçe yağlı boyaya bastırıp ondan sonra da üstlerini damgalıyoruz. Boyama işlemi bittikten sonra bunu tinerle temizleyebilirsiniz. Ama iş yoğunluğundan dolayı bıraktığınız boya da üstünde dondu. Tinerle temizlemek de oldukça zor hale gelirse o zaman çok basit bir yöntem söyleyeyim. Bir ateş yakın arkadaşlar. Numaraların metal kısımlarını ateşe koyun. Odun ateşi olabilir bu. Orada uzunca bir süre yansınlar. Üzerlerindeki boyanın tamamı yanarak sizin demirleriniz ilk günkü gibi pırıl pırıl çıkıyor arkadaşlar. Yani bunları yakarak basitçe temizleyebilirsiniz.
Al al bir tane, tamam. Şimdi koçların numaralandırma işlemi, sırtlarına numara vurma işlemi bitti. Koç katımına başladık. Şu an bu görmüş olduğunuz koyunların tamamı bundan yaklaşık on beş gün kadar önce süngerlendi, flashing uygulaması yapıldı, çeşitli iğne ilaçlarla takviyeleri yapıldı. Şu anda koç katımındalar. Koç katımı tek tek elde eşleştirme yaptığımız için daha hızlı olabilmesi adına onları kilide aldık ve sırayla eşleştiriyoruz. Bu arada unutmamak gerekir ki şu an ilk aşımları olduğu için e, görüyorsunuz aşmakta biraz güçlük çekiyorlar. Serbest bıraksak bu iş biraz daha uzun sürüyor. O yüzden bilerek böyle kilide alıyoruz. Tek tek eşleştiriyoruz. Az önce eşleşmemiz tamamlandı. Şimdi bu arkadaşı dışarı alıp yeni koç getireceğiz. Burada benim yıllardır uyguladığım, biraz ilavelerle biraz geliştirdiğim bir koç katım yöntemini uyguluyoruz. Flashing ile beraber sünger uygulaması yaptığımız Lacaune koyunların hepsinin koçsaklığını aynı gün ve aynı saate denk getiriyoruz. Şu an burada görmüş olduğunuz hayvanların tamamı koçsak arkadaşlar. Biz aşım işi daha hızlı olsun diye onların her birini bu şekilde kilide alıyoruz ve koçlarla eşleştiriyoruz. Bir tane koç geliyor, bir tane koyunu eşliyor. Ondan sonra koç dinlenmek için dışarı çıkıyor. Eşlemiş olduğu koyun da yan taraftaki bölmeye eşlenmiş koyunların arasına gidiyor. Bu şekilde yeni bir koç tekrar geliyor, yeni bir koyunu aşıyor. Ondan sonra aşılmış olan koyun yan tarafa gidiyor, koç dışarı çıkıyor. Koçlarımız bittiği zaman tekrar başa dönüyoruz. İlk kullandığımız koç tekrar içeri giriyor. Dolayısıyla bu yöntemle birkaç saat içerisinde koçsaklığını aynı saate denk getirdiğimiz bütün koyunları eşleştiriyoruz. Evet, yan tarafta şu an bir aşım daha gerçekleşmeye çalışıyor. Şimdi burada tabii genç koçlar, genç koyunlar biraz acemi oluyor. Bakın uğraştı uğraştı aşamadı mesela. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Aşımı iyi gözlemlemek lazım. Her koç koyunun üstüne çıktığında bu onu aştığı, onu gebe bıraktığı anlamına gelmiyor. O yüzden dikkatli bir şekilde ekibi de görüyorsunuz, iyi bir şekilde gözlemliyoruz. yüzde yüz emin olduğumuz zaman eşleşmiş olduğunu kabul ediyoruz.
Koçun numarasını ve eşlediği koyunun numarasını sistemimize kaydediyoruz. Böylelikle hangi koç hangi koyunu eşledi, doğan kuzunun annesi kim babası kim takip edebiliyoruz. Bundan birkaç ay önce Kırklareli'deki Emra işletmemizde koç katımlarını başlattık. Yaklaşık sekiz yüz adet hayvanın ilk yüz yirminin gebelik kontrolünü yaptık. yüz yirmi tane koyunumuzun yüz üç tanesi gebe çıktı. Çok yüksekte ikizlik oranları bekliyorum bu sistemde. Daha önceden Merinos'larda dört yüzlüğe kadar yakaladık arkadaşlar bu sistemde ve gayet iyi bir oranla devam ediyoruz. Birkaç hafta önce Sakarya'daki Albaha işletmemizin, Asaf işletmemizin koç katımlarını da aynı bu şekilde bu yöntemle yapmaya başladık. Devam ediyor. Orada da yaklaşık bin üç yüz adet koyunumuz koçlanacak bu yöntemle. Şu anda Kırşehir'deyiz. Geyikli Baba işletmesinde, Lacaune işletmemizdeyiz. İlk gebeliklerini şekillendirmek için şu an görmüş olduğunuz üzere aynı sistemi burada tekrar uyguluyoruz. Bakalım bunların gebelikleri nasıl olacak, ikizlikleri nasıl olacak, ilerleyen videolarda onları da sizlerle paylaşacağım. Şimdi az önce eşleşen koyunu eşleşmiş olan koyunların içine atacağız. Burada önemli bir nokta var. Tüm hayvanların bir östrus siklusu vardır. Östrus döngüsü vardır. Yani buna koç, koyunlarda koçsaklık denir, ineklerde boğasaklık denir. Koyunlar on altı ila on yedi günde bir defa bu siklus bir tur atmış olur. Her turda sadece bir gün arkadaşlar koçun onları eşlemesine, çiftleşmeye müsaade eder ve sadece o gün gebeleşirler. Şimdi burada koyunların hepsini sıra sıra dizili kilide girmiş şekilde görüyorsunuz. Ama dikkat etmeniz gereken önemli nokta, koç hepsini teker teker kokluyor. Kimden kokuyu alırsa, kim o gün koçsaksa sadece ve sadece onunla eşleşir arkadaşlar ve sadece ve sadece o eşleşmeden gebelik meydana gelir. Bu döngü ineklerde yirmi bir günde bir, keçilerde de yine aşağı yukarı yirmi bir günde bir, koyunlarda ise on altı buçuk günde bir defa bu döngü gerçekleşir. Bizim burada yapmış olduğumuz uygulama sayesinde bunların her birinde farklı bir güne denk gelen bu döngüyü biz hepsini aynı güne ve aynı saate denk getirdik arkadaşlar. Yani biz onların döngülerini sıfırladık ve başlattığımızda şu an hepsi aynı gün ve aynı saatte, dolayısıyla hepsi koçsak. Koçlarımız da koklayıp koklayıp koçsak olanı bulduğunda da ya da daha fazla koku alan, aldığı hayvanı bulduğunda onu eşliyor arkadaşlar. Birkaç saat fark olabiliyor koçsaklık başlangıçları arasında. O yüzden sabah bu işlem başladığında Koçun aşım yapmadığı koyunu öğlenden sonra akşam üstüne doğru koçlar onu da aşmaya başlayabiliyor. Çünkü onun da koç saklığı bizim planladığımızdan birkaç saat ileri ya da geri olarak şaşabiliyor arkadaşlar. Şimdi sırada bugün sünger hazırlıklarına başladığımız, sünger takacağımız koyunlarımız var. Tabii ki sünger takmadan önce mutlaka ultrasonla kontrollerini yapıyoruz. Biliyorsunuz ki eğer koyun gebeyse ve sünger takılırsa atık yapma ihtimali çok yüksek. Tabii ki biz sürümüzü taradık, gebeleri boşlara ayırdık, boşlara sünger takıyoruz. Ama bir ara işletmede bir kapı açılmasıyla ufak bir karışıklık olmuş. Tahminimize göre bir yedi sekiz tane gebe boşların içerisine karışmış. O yüzden biz işimizi garantiye alarak devam ediyoruz. İlk grupta da aynı şeyi uygulamıştık. Şu an ikinci grubumuzdayız. Şimdi ultrason kontrollerini yapacağız ve boş olanlara hemen ardından sünger takmaya başlayacağız. Flashing uygulamalarını başlatacağız. İki hafta sonra bugün yaptığımız gibi bu grubun da koçlamasını yapacağız arkadaşlar. Az önceki grubun koçlaması biraz önce bitti. Hadi şimdi ultrason bakalım. Ondan sonra sünger takalım. Şimdi sıra geldi süngerlerin takımına. Süngerlerin takılmasıyla alakalı bazı hassas noktalarımız var. Bunların altını çizmek istiyorum. İki adet temiz suyla hazırladığımız kovamız var arkadaşlar. İkisinde de sıfır bulaşık süngerimiz var. Bunları koyunlara sünger olarak takmayacağız arkadaşlar. Birazdan ne işe yaradıklarını göreceksiniz. Mutlaka iyotumuz var arkadaşlar. İyot kullanacağız. Şimdi gel biraz yaklaş halim. Şimdi bir tanesini dezenfeksiyonda kullanacağız. Ona biraz fazla iyot koyuyoruz. Bir tanesini de elimizi temizlemek için kullanacağız. Ona az koyuyoruz. Kıvamını nasıl ayarlıyoruz? Göz kararı ayarlıyorum arkadaşlar. Dezenfeksiyonda arkasını temizlemekte kullandığımız iyot gördüğünüz üzere oldukça koyu oluyor. Sadece elimizi temizlemek için kullanmış olduğumuz iyot da görmüş olduğunuz gibi açık çay gibi oluyor arkadaşlar. Sebebini birazdan uygulama detaylarında göstereceğim. Ne yapıyoruz peki? Öncelikle koyu olan kovamızdaki iyotlu süngerimizin fazla suyunu alıyoruz. Ondan sonra gel benimle abim. Koyunun sünger takacağımız için içeriye pislik gitmemesi için koyunun arka tarafını temizliyoruz. Sadece dış yüzeyi temizliyoruz. Dışkıdan ve idrardan bölgeyi arındırıyoruz. O yüzden daha yoğun bir dezenfeksiyon hazırladık. Daha yoğun bir dezenfeksiyon sıvısı hazırladık. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra Kullanmadığımız elimiz olması lazım arkadaşlar bir tane. Ben normalde ikisini birden tek başıma yapmıyorum. Birazdan uygulama detaylarını da göreceksiniz. Bunu başka bir arkadaş yapıyor. Bunu ben yapıyorum. Şimdi farz edelim ki ben ellerimi hiç kullanmadım ve kirletmedim farz edelim. O yüzden bunu hemen çıkartıyorum. Sıfır bir eldiven aldık. Şimdi bu elimin çok temiz olması lazım. Buradan hemen sünger poşetimizi açıyoruz. İçerisinden bir adet sünger alıyoruz. İçeri yerleştireceğimiz sünger bu. Bunu yerleştirme aparatı da var. Bunu aparatıyla da yerleştirebilirsiniz. Ama ben ilk defa gebeleşecek olan koyunların vajinası çok dar olduğu için, o aparat da oldukça kalın olduğu için içeri girmekte zorlanıyor ve hatta bazılarında içeri giremiyor. Dış tarafa bırakıyor. Dolayısıyla bu sünger çabucak aşağıya düşebiliyor. O yüzden ben ilk defa gebeleşecek olan hayvanlara elle takmayı daha uygun görüyorum. Çünkü parmağım o aparattan çok daha ince. Sonra almış olduğumuz süngeri bu elimizi kullanabiliriz ama bu elimizi hiçbir yere sürmüyoruz. Az önce temizliğimizi yaptık. Evet, işte bu şekilde koyunun içerisine yerleştiriyoruz. Şimdi koyunun içerisine yerleştirmekte kullandığımız bu elimizi işte bu açık renkli sıvının içerisindeki süngere güzelce sürüyoruz. Bu kirli elimizi kesinlikle bunun içerisine sokmuyoruz arkadaşlar. Ve bu eli de bir daha başka hiçbir yerde kullanmıyoruz. Şimdi ben yardımcı olacak arkadaşlarla beraber nasıl uygulayacağım size görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Bu arada şunu unutmayın. on beş gün sonra süngerleri çıkardığımız anda süngerler bembeyaz ya da kırmızı kırmızı küçük kan lekeleri üzerinde varsa hayvanın rahminde iltihap olmadığına kanaat getirebiliriz. Ama eğer çıkarmış olduğumuz sünger kapkara çıkıyorsa ve çok pis kokar arkadaşlar, o zaman onun rahminde iltihap vardır. Bir tedaviye ihtiyacı var demektir. Aksi halde simsiyah çıkan süngerli olan koyunlar gebeleşmeyecek demektir arkadaşlar. Suyun rengi çok açılmaya başladığında azıcık dezenfeksiyon ilavesi yapacağız. İyot ilavesi yapacağız arkadaşlar. Tekrar onu açık çay kıvamına getireceğiz. Ve devam.
Şimdi bahsetmediğimiz önemli bir nokta var. Ona da değinelim. Bu iplerin bu kadar uzun kalması çok sağlıklı değil arkadaşlar. Özellikle de kuyruğu daha yavruyken kesilmiş olan bu tarz koyun ırklarında koyunlar meraktan bu ipleri tutup çekip süngerin düşmesine sebep olabiliyor. O yüzden bu dışarı sarkan kısmın tam ortasından makasla işimiz bittikten sonra hepsini keseceğiz. Bu sayede koyunların ağızlarıyla çekip de süngerleri yere düşürmesinin önüne geçmiş oluyoruz. Tam dışarı sarkan ipin ortasından kesiyoruz arkadaşlar. Bu sayede ip kuyruğun altında kamufle olmuş oluyor. Koyunlar da kolay kolay çekmiyor. Yorucu bir günün ardından fiziksel işlerimizi bitirdik. Şimdi biraz bilgisayar başında oturup rasyonları düzenleyeceğiz. Kuzuların rasyonlarına bakacağız. Sünger taktığımız hayvanların flaşik rasyonlarını gözden geçireceğiz. Sağmalların rasyonlarına bakacağız. Birazcık süt kuru maddemizi arttırmamız gerekiyor artık. Doğumlar hızlanmaya başladı. Bugün Kırşehir'de Geyiklibaba Lacaune işletmesindeydik. Yaklaşık bin baş kapasiteli, bin anaç kapasiteli bir işletmedeydik arkadaşlar. Uzun zamandır çalıştığımız, danışmanlığını yaptığımız çok güzel, çok muhteşem bir işletmedeydik. Sizlere bu işletmeyi hem yaptığımız işleri hem de işletmeyi tanıtmaya çalıştık. Önümüzdeki günlerde başka bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.